Tekrardan merhabalar. Üçüncü konum tahammül. Kişilerin baskı oluşturan durumlara karşı koyamamaları, zorlukları kaldıramamaları ve sıkıntılara katlanamamaları tahammülsüzlük denir. Tahammülsüz insanlar sürekli şikayet halindedir. Sürekli çaresizlik hisleri içinde ve mecburiyet halinde olarak olan bitene katlanmaya çalışırlar. Birey sosyal çevresine karşı dayanıklılığını kaybeder, hep streslidir, yorgun ve tükenmiş bir haldedir. Teknolojik gelişmelerden sonra oluşan hız sonucunda kişiler gittikçe daha tahammül...
Hocam çok pardon. Dilek hocam, ekran paylaşımı yapabilir misiniz?
Ay, çok özür dilerim, hemen. Hemen paylaşıyorum, bir saniye. Onu unuttum. Görebiliyor musunuz?
Görüyoruz hocam.
Tabii açıldı, buyurun.
Teknolojik gelişmelerden sonra oluşan hız sonucunda kişiler gittikçe daha tahammülsüz duruma geldi. Bu da bireysel ilişkilerde sorunlara neden olmaya başladı. Kişiler yoğunluktan, sorumluluk artışından kendilerine vakit ayıramamaya başladı. Trafikte ya da bir yerde beklerken tahammülsüzlükten kaynaklı tartışmalar yaşayabilirler. Farklı görüşteki kişilere karşı tahammülsüzlük gösterebilirler. Herkesin kendisiyle aynı görüşe sahip olmasını isterler. Farklı görüşler rahatsız eder. Başkalarının farklı düşüncelere sahip olabileceğini kabul edemezler. Aslında burada hoşgörüsüz bir davranış da söz konusu. Tahammülsüz kişi katı düşünce şekline sahiptir. Yeni düşüncelere açık değildir. Siyasi görüş ya da dini inancını savunurken abartılı bir tavır sergiler. Kendi görüşlerini diğer insanlara kabul ettirmeye çalışırlar. Bu yüzden etrafında söylediklerini onaylayan ve destekleyen pasif kişileri bulundururlar. Beklenmedik her türlü durumdan rahatsız olurlar. Tahammül göstermek huzurlu olabilmeyi sağlar. Tahammülsüzlük ise çatışmaya sebep olur. Tahammülle ilgili şöyle birkaç yazı paylaştım. Yine Yunus Emre'nin çok güzel bir sözü var. Herkesin bu konuda en çok kullandığı sözlerden. Yaratılanı hoş gör, yaradandan ötürü. Sevgili Cemil Meriç'in en büyük ihtiyacımız hoşgörü, en büyük düşmanımız ön yargıdır sözünü yazdım. Yiğitlik intikam almak değil, tahammül etmektir. İnsanlığın kurtuluşunu sağlayacak en büyük erdem toleranstır. Pablo'nun çok sevdiğim bir sözüdür bu. Ağır ağır ölürler, okumayanlar, müzik dinlemeyenler, vicdanlarında hoşgörüyü barındırmayanlar der. Ya gülden ayrı yaşamalı ya da dikenin acısını hoş görmeli demiş Sadi Şirazi. Ay pardon.
Şurada bizim aile danışmanlıklarında en çok kullandığımız ve çiftlere en çok söylediğimiz sözlerden iyi geçinme iki kişinin kusursuz olmasıyla değil, birbirlerinin kusurlarını hoş görmesiyle olur sözü paylaştım. Son konum sabır. Tahammülle ilgili yorum yapmak isteyen, bizimle bir bilgi paylaşmak isteyen varsa alabilirim. Eklemek isteyen ya da yazdıklarıma ek olarak. Sanırım yok. Serap Hanım söz almak istiyor.
Yine ben <laughs> teşekkür ederim Dilek Hanım. Şöyle söyleyeyim, tahammül gerçekten çok güzel bir konu. Biraz önce de bahsettiğim gibi insanların birbirlerine karşı ön yargılarının ve değerlerinin bizleri öğretilen aslında o güzel masum duygularımızı karşı tarafı yansıtmaktan vazgeçip bencilliği tercih etmekten kaynaklanan olumsuz ve negatif düşünceler ve enerjiler olarak algılıyorum ben. Bir insana evet sen tahammül işte tahammül edemiyorum. Aslında tahammül etmek neye göre, kime göre diye bir sorgulanması lazım. Neye sabretmesi lazım? Neyi kendi düşüncelerine istinaden ifade etmekte zorlandıklarını ya da kaldıramadıklarını ya da ters geldiklerini ilk başta kendi içlerindeki düşüncelerini sorgulamaları gerekiyor. Bizler her şeyden ziyade aslında kendi düşüncelerimizden ziyade karşı tarafın düşüncelerini kendi üzerimize aldığımızdan dolayı tahammülümüzün kalmadığını, aslında kendi düşüncelerimizin gayet düşünülebilir, okunulabilir olduğunu düşünüyorum. Tahammül etmek gerçekten hani çok derin konu. Hani enine boyuna tartışmak istediğimizde belki de sabaha bile edebileceğimiz bir konu. Kısaca sadece dediğim gibi duygu ve düşüncelerimizi birazcık daha böyle saf, ölçerek, biçerek ve sakin kalarak ifade etmeyi tercih etme yolu olarak düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim katılımınızdan dolayı. Bir diğer konu sabır.
Tamam.
Bir ahlak terimi olarak üzüntü, başa gelen sıkıntı ve belalar karşısında direnç gösterme, olumsuzlukları olumlu kılmak için gösterilen metanet gibi manalara gelmektedir. Şikayet etmeksizin zorluklara dayanmayı ve onunla mücadele etmeyi gerektiren sabır, hadiseler karşısında bilişsel ve davranışsal açıdan yapılması gerekenleri yapmadan pasifçe beklemek ve tahammül etmek değildir. Bilakis sabır, her türlü zorluk, tehdit, kayıp karşısında gönüllü bir şekilde dayanma, direnme, göğüs germe ve sonucu bekleme eğilimi olup, duygusal, bilişsel, davranışsal boyutlarıyla yaşanan aktif, çözümleyici psikolojik bir süreçtir. Sabır çaba ile elde edilir ve daha çok bireyin iç benliğinin kontrolünü ve büyük bir yoğunlaşmayı içermektedir.
Sabır kavramı psikolojik perspektiften değerlendirildiğinde duygu unsuru kuvvetli olmakla birlikte bilişsel unsuru ağır basan, davranışsal boyutta gözlemlenebilen bir tutum olarak tanımlanabilir. Sabır duygusu, sabır tutumunun duygusal öğesini oluştururken sabrın insani, ahlaki, dini bir değer olması, erdemler sınıfına dahil edilmesi, yararlarının kabul edilmesi, toplumsal bir desteğe sahip olması, hatta atasözlerine konu olması nedeniyle kültürel bir altyapısının olması gibi faktörler onun bilişsel temelini oluşturmaktadır. Bireysel ve toplumsal hayatın her alanında sabrı görmek mümkündür. Öyle ki hayatın sadece zor ve acı taraflarıyla karşılaşıldığında değil, güzellikleri elde etmek için çabalarken veya güzelliklere kavuşmayı beklerken de sabırlı olmak gerekmektedir. Dini geleneklere ve bazı psikoloji yaklaşımlarına göre sabır, güçlü ve gelişmiş kişiliğin özelliklerinden biridir. Ayrıca sabır, hayatın sorunlarıyla başa çıkmak zorunda olan bireyin hem dünyevi hem de dini başa çıkma araçlarından biridir. İnsanlığın ortak tecrübesi göstermiştir ki her durumda sabreden birey genellikle olumlu sonuçlarla karşılaşmakta ve sabrının karşılığını almaktadır. Araştırmalarda sabrın psikolojik iyi oluşla pozitif yönlü ilişkisini ortaya koymaktadır. Genel olarak dinlerin önemli bulduğu, hatta erdem olarak nitelendirdiği sabır, dinsel doğası nedeniyle manevi dini gelişimin doğal unsurlarından biridir. Sabır ve dini hayat adeta yoldaştır. Dindarlık sabrı geliştirdiği gibi sabır da dindarlığı geliştirmekte. Böylece birey hem dini hem de kişisel gelişimde ivme kazanmaktadır. İslam dininde imanın yarısı olarak nitelendirilen ve imanın asli bir boyutunu temsil eden sabır, Kur'an'da sıklıkla zikredilmektedir. Sabır uzun vadede hedeflerimize odaklanmamıza ve pes etmeden devam etmemize yardımcı olur. Karşınıza çıkan engeller, ufak tefek aksilikler, şanssızlıklar veya gecikmeler sabretmeyi bildiğinizde sizi yıldıramaz. Çünkü onların gelip geçici olduğunu bilirsiniz ve asıl hedefinizden şaşmadan çalışmaya devam edersiniz. Sabırla ilgili şöyle yazılarım var. <laughs> Bazıları anonim bunların. Sabır öyle bir ip ki sen kopacak sanırsın, o gittikçe güçlenir. Sen bitecek sanırsın, o gittikçe çoğalır. Sabırlı kuş bütün kuşlardan daha iyi uçar demiş yine Mevlana. Bazen akışına bırakmak gerekir. Yaprakları, suyu, mevsimleri, olayları, insanları ve bekleyip görmek gerekir sonuçları. Sabırla yapılan her iş ancak sabırla tadılabilir. Üç şeyi kötü günlerinde dene: eşini, dostunu ve sabrını.
Sabır acıdır ama meyvesi tatlıdır. Bunu hep annem kullanır. <laughs> Sabır ve zaman şiddet ve öfkenin yapabileceğinden çok daha fazla iş yapar. Bu da La Fontaine'in bir sözü. Ben teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Şimdi benim sunumumu biraz değerlendirelim istiyorum sizlerle. Anlatacaklarım, paylaşacaklarım bu kadardı. Tuğba Hocam bir şey söylemek istiyor.
Öncelikle teşekkür ederiz Dilek Hocam. Çok güzel bir sunumdu. Gerçekten hepimizin günlük hayatta çektiği sıkıntılar, herkese tahammül etmeleri falan. Ben de sabırla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Yine Mevlana'nın bir sözü. Her şeyin sırrı sabırdır. Acıya sabredersin, adı metanet olur. Açlığa sabredersin, adı oruç olur. İnsanlara sabredersin, adı hoşgörü olur. Dileğe sabredersin, adı dua olur. Duygulara sabredersin, adı gözyaşı olur. Özleme sabredersin, adı hasret olur. Sevgiye sabredersin, adı aşk olur. Böyle bir katkı sağlamak istedim.
Teşekkür ederim.
Ayrıca bugün doğum gününüzde mutlu yıllar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Yeni yaşınızda çok güzel bir başlangıç yapmış oldunuz. Bizimle birlikte girdiğiniz için, bizi tercih ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Mutlu yıllar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Bugününüzü bana ayırdığınız için ben çok teşekkür ederim. Benim için çok önemli böyle günler.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Çok değer verdiğim <laughs> günler bugünler. <laughs> Günümü ayırdım.
Evet, çok kıymetli gerçekten. Teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Ekleme yapmak isteyen var mı? Biraz sohbet edelim istiyorum. Siz hayatın hangi alanlarında tahammül etmekte ya da sabır göstermekte zorlanıyorsunuz? Mesela bunları bizimle paylaşabilirsiniz. Müzeyyen Hocam, ben sizin görüşünüzü alayım biraz. <laughs> Sesiniz gelmiyor şu an hocam.
Sesi gelmiyor.
Sesiniz kapalı.
Hocam doğum gününüze ben mesaj yazıyordum o yüzden. Doğum gününüz kutlu olsun.
Ay hocam çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
İyi ki doğdunuz ve iyi ki biz beraberiz. Yani iyi ki tanıdık sizi.
İyi ki. Çok teşekkür ederim.
Bizim için çok güzel bir başlangıç oldu bizim için, yani başlangıç olarak öyle diyelim. Yeni hayatınızın yeni başlangıcı bizimle başlıyor. İnşallah dolu dolu mutlu olursunuz ve pişman olmazsınız.
İnşallah hocam. Yok hocam, sizlerle çok mutluyum ben gerçekten.
Ben sunumunuzu çok beğendim hocam. Konu çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten ben buraya çok küçük bir not aldım. Nezaket, hoşgörü, tahammül ve sabır. Bunlar birbirini tamamlayan bir bütün. Ağacın dalları, dev gövde sabır oluyor. Bunların hepsi geliyor sabırda birleşiyor. Eğer biz sabır yapabilirsek, gösterebilirsek, hoşgörüyü de, Tahammülü de sevgiyi de gösterebiliriz. Ve azıcık bir sabır, azıcık bir tahammül her şeyi çözecek.
Evet.
Yani bu konuyu biz daha aslında günlük hayatımızda da her gün bir şekilde küçük pasajlar halinde koymamız gerekiyor. Ben size bu konuda tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Doğum gününüz de tekrar kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Her şeyiniz güzellikle olsun.
Çok teşekkür ederim. Aziz Hocam, oğlum şu an yayında. Oğlum başka bir şehirde beni izliyor. Oğluma buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum.
Canım benim.
<laughs> Sürekli mesaj atıyor altta.
Güzel. Ne kadar güzel hocam.
Seni çok seviyorum Kaan'cığım.
İnşallah nice mutlu yıllara ailenizle, oğlunuzla birlikte yinelersiniz, bizimle birlikte.
<laughs> İnşallah hocam.
Nice sunumlar yaparsınız.
Teşekkür ederim.
Bu güzel gününüzü de bizimle paylaştığınız için çok ayrıca teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Kaydı kapatabiliriz aslında sohbet devam edecekse. Sunumla ilgili konuşma olmayacaksa.
Hocam ben de bir sorum olacaktı.
Hocam kayıt devam etsin. Raif hocam bir şey soracakmış.
Buyurun hocam.
Raif.
Dilek Hocam, doğum gününüzü kutluyorum. Daha nice yıllara inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sizi aramızda görmek çok güzel. Sizi tanıdığımıza çok mutlu olduk gerçekten. Hocam ben konu başlığınıza biraz hani üzerinde düşündüm. Sabır, kurtuluşun anahtarı derken kurtuluştan kastınız nedir acaba? Onu biraz ne anlamalıyız burada?
Şöyle, sabır kurtuluşun anahtarı Hazreti Mevlana'nın çok sevdiğim bir sözü. Hatta şöyle ifade edeyim size. Karanlık yollarda yürürken bir meşale niteliği taşıyor benim için o söz. Hepimiz hayatımızda belli zamanlarda kötü şeyler yaşamışızdır. Bu söz Hazreti Mevlana'nın hayatını okumaya başladığımda o dönemde bana ışık oldu. Herkes aslında üzerinde düşündüğünde nereye çekseniz oraya geliyor. Sabır benim için farklı bir şey ifade ediyordu o söz. Bu da ilk sunumum olduğu için bu başlık altında devam etmek istedim. İlk bu şekilde bir başlangıç yapmak istedim. Zorluklara sabrettim ve şu an sizlerle birlikteyim. Benim için bunu ifade ediyor yani. Siz nasıl isterseniz onu ifade eder aslında bu söz.
Ne güzel. Ya bu arada,
Çok derin bir çünkü.
hocam bu arada Kaan kamerasını açamıyor mu? Benim oğlumun da ismi Kaan bu arada.
Bilemiyorum hocam, müsait mi değil mi? Müsaitse açabilir oğlum.
Çok merak etti bütün katılımcılar Kaan'ı.
<laughs> Müsait olmayabilir, bilmiyorum.
Evet, olabilir, olabilir hocam. Kaydı
Şöyle hani pardon.
buyurun. Buyurun Raif hocam.
Şimdi sabır hakikaten güzel bir erdemdir ki insan hayatında olması gerekir. Hani bazı durumlarda zorlayıcı unsurlar vardır. Mesela çok böyle hani bekleyip bir şeylerin geçmesini sıkıntılı zamanlarda hani beklemek, belki birilerinin sıkıntı vermesi kişilere, hani bu anlamdaki durup sabretmek hani çok şey gelmiyor bana olması gereken bir şey. Ama nedir dediğiniz gibi bir hedef koymuşsunuzdur. O hedefiniz yolunda ilerlerken işte önce çıkan engellerdir. Burada sabır göstermek, ilişkilerde değil mi? Sabır göstermek aslında yere ve duruma göre değişen bir şey aslında. Ama gerçekte erdem, güzel bir erdemdir.
Yani ben teşekkür ederim katılımınız için.
Teşekkür ediyorum ben tekrar.
Sabır dediğiniz gibi durup beklemek aslında sabır kavramından biraz çıkıyor. Ben orada durup beklemekten değil de zaten hiç hayatımda beklediğim olmadı. Hayatım hep mücadelelerle, koşuşturmalarla geçti.
Evet.
Bahsettiğim sabır sizin bahsettiğiniz sabırla aynı şey aslında.
Başarı. Evet, hani dediniz ya sabır acıdır, meyvesi tatlıdır gibi bir başarı elde etmek her şeyde mesela. İlişkilerde de hani bekleyip bir şeylerin sonunda süt liman olması, bir şeyleri çözmek de o sabrın meyvesidir aslında. O manada güzel, evet.
Ali Hocam söz almak istiyor hocam.
Teşekkür
Hocam doğum gününüzü tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Nice mutlu yıllara diliyorum. Ben sunumunuzun geneliyle alakalı 2-3 teklifte bulunmak istiyorum.
Tabii buyurun.
Başlangıç itibariyle yani erdemlerden ve güzel özelliklerden tabii ki bahsedilmesi çok iyi. Başta insanın tarifi yapılabilir mesela. En başta insanın tarifi, bu biraz sonra bahsedeceğiniz tahammül gibi, sabır gibi, nezaket gibi güzelliklerin üzerine bina edileceği insanın tarifi yapılabilir başlangıçta. Güzel olacağını düşünüyorum. Yani birkaç slaytta bu düşünebilir. Sabırdan önce olursa daha iyi olur gibi geliyor. Affetmek. Af müessesesi ya da affetmek. Yani bu da bu şu güzel konulara böyle taç olacak bir konu olarak zihnimde canlandı. İnsan başta insan, tabii burada insanın tarifini yaparken de insanın bir insan olma eğitim yolculuğu. Şimdi sabır kurtuluş diyorsunuz ya. Şimdi bu kurtuluşa giden yolu insanın eğitimi noktasına getirmek ya da eğitimle bunun olacağını ifade etmenin nefis terbiyesi, nefis eğitimi açısından da değerlendirebilir. O sizin engin dünyanıza havale ediyorum. İnsanın tarifi, sonra affetmekle alakalı hele şu günümüzde hoşgörünün tam oturabilmesi, sabrın kendine bakan yönüyle ve dışarıya bakan nezaket ve tahammülün de yerli yerinde oturması adına affetmek. Zannediyorum sabırdan sonra olsa daha iyi olur gibi geliyor. Sonunda da şu anda son yıllarda çok gündemde olan sondan bir iki slaytı da psikolojik dayanıklılık. Yani özellikle şu günlerde, şu yıllarda, yani bütün bunları kazanabildiğimiz takdirde, kazandığımız takdirde psikolojik bir dayanıklılığa sahip olacağız. O da ifade edilebilirdi, güzel olabilirdi diye düşünüyorum.
Katkı sunmak için oldukça güzel. Şimdi hakikaten çok heyecanlandım. Böyle evlilik okulunda sunumlarımızda çok yerli yerinde değerlendireceğimiz bir sunum oldu. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim katılımınız için. Fatma Hocam söz istiyor.
Fatma Hocam, çok kısa zamanımız kaldı. Sanırım.
Tamam, o zaman hızlı konuşayım.
Buyurun.
Ben de sabır konusunda şöyle bir şey aklıma geldi. Yani aslında sabrın tanımını doğru yapmak gerekiyor biraz. Yani eşine şiddet uygulayan birini düşünelim. Eğer işte kadın bunu sabır olarak görürse, eşi ona şiddet ne kadar uygularsa uygulasın işte sabredeceğim, sabredeceğim değil de ben elimden ne geliyor, ne yapabilirim? Hani burada benim yapabileceklerim ne kadar? Bunu düşünüp ilerlemek belki de. Ya da inançsal bağlamda baktığımızda Allah'tan geldiğini varsayarak işte bunu bize Allah gönderdi. Tamam, evet, elbette bunun bir karşılığı olacak yani iyi ya da kötü sonucunda elbette iyi karşılığı olmasını umuyoruz. Aynı zamanda da bana bu sabır şu sözü hatırlatıyor. Karanlığın doruğa ulaştığı an aydınlığa en yakın zamandır. Yani sıkıntılarımızın en tepede, en yüksekte olduğu zaman aslında böyle refaha kavuşacağımız, böyle yani aydınlık sabahların olacağı bir ana denk geliyor. Belki sabırı bununla bağlantılı hale getirebiliriz.
Teşekkür ederiz Fatma Hocam. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim Fatma Hocam.
Mustafa Hocam, buyurun.
Ben çok kısa arz edeceğim. Herkese iyi akşamlar. Zaman da daralmış.
Evet, Zoom düşebilir.
Aktif sabrın altını çizmek istiyorum. Bazı danışanlarımda da görüyorum, muhataplarımda da görüyorum. Ya hocam şöyle yapsak, böyle yapsak panikliyorlar. Bir sürece giriyorsunuz. Eşler arası veya çocuğuyla alakalı veya genel manada. Orada bir sürece giriyorsunuz. Hani buna da hatta ya bir yumurtanın civciv olması için 21 güne ihtiyaç var. Biz o günü bekliyoruz. Bir program yapıyorsunuz. Aktif sabrın altını çiziyorum. O sabır içerisinde o tavuğun, kurkun ne çektiğini <laughs> bir Allah bilir, bir de kendisi bilir herhalde. Bizler de aktif sabrı çok dikkat çekici bulmamız gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Sağ olun, var olun. Dilek Hocam tekrar teşekkür ediyorum.
Çok güzel, güzel, inanılmaz güzel bir örnek oldu.
Teşekkür ederim.
Tavuğun 21 gün boyunca beklemesi örneği. İnanılmaz. Çok teşekkürler.
Yani 21'i bir de 40'ı baz alıyoruz hocam. 21 ve 40 şeyleri, skalaları önemli yani.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok
Hocam, hocam pardon, benim aklıma da annelik geldi.
Sağ olun.
Bir doğum süreci de sabırdır.
evet.
9 ay boyunca bekliyoruz.
Allah razı olsun.
Evet. Evet. Evet.
Ama asıl sabır 9. aydan sonra başlıyor.
Hemen sonrası. Ben de onu diyecektim. Büyütme evresi tamamen.
Özellikle şu an ergen anneleri varsa aramızda benim gibi.
Evet.
<laughs>
Dilek Hocam, şöyle ortasında düşmemek adına son cümleleriniz varsa katılmak isteyen arkadaşlarımız diğer toplantıya da katılabilir bundan sonrakine.
Tamam hocam, kapatalım.
Tekrar yapmak durumundayız bu çalışma grubuyla ilgili biliyorsunuz. Yine katılabilir arkadaşlarımız, ayrım yok. Davet edebiliriz. Sunumunuz çok güzeldi. Yarım kalmaması adına son cümlelerinizi Fatma Hanım çok hemen söyler misiniz? Havada kalmayalım.
Hocam hazır kimse ayrılmadan fotoğraf alabilir miyiz? <laughs> Ben de işimi yapayım burada.
Ben aldım. Ben aldım hocam, aldım ben.
Aldım mı hocam, haber
Ha, tamam hocam, tamam.
Ben ilk katılımdan aldım ben hocam.
verseydiniz keşke.
İlk katılımdan.
Tamam.
Aziz Hocam bir de bizim için alın ya.
Serap hocam,
Biz görüntüyü açmamıştım ben. Sakıncası yoksa tabii.
Dilek Hanım, ekranı durdurun isterseniz.
hocam şimdi şöyle aldık onu, o zaman ekranı kapatın olmazsa hocam, ekran paylaşımını Dilek hocam.
Tamam.
Onu da alalım, iki tane atalım. Olur.
Bir saniye hocam.
Ekran paylaşımını durdur deyin. Paylaştan. Altta hocam, en altta. En alta, en alta gelin, açılır hocam ekran.
Göremiyorum.
Daha aşağı inin hocam. Daha aşağı. Daha aşağı. Görmedim.
Şurası değil mi?
Görmediniz mi? Yok.
Yok. Paylaş var sadece.
Bana devredin olmazsa. Ya da
Tamam size.
Paylaşın üstüne basın. Zaten orada durdur çıkacak. Paylaşın üstüne gelin.
paylaşı geldiniz mi hocam? Aşağıda paylaşı görüyor musunuz?
Evet. Şöyle. Gitti mi?
Yok, gitmedi hocam.
Allah Allah.
Hmm.
Paylaşı kapatı göremiyorum. Benim şey bilgisayarım şey değil.
Dilekçim sağ üst tarafta ekranında gözüküyor ama o taraf mı? Evet. Biraz daha yukarı çıktığında.
Sağ üst tarafta hocam, sağ üst tarafta.
Hı hı.
Yeşil kırmızı.
Evet.
O başka bir şey hocam ya.
Paylaşımı durdur diyor, ona bassam olur mu?
Aynen. Heh, süper.
Evet, şimdi oldu hocam. Evet arkadaşlar, hemen çekiyorum fotoğrafı kaçırmamak adına, dolarsa diye gülümseyin. Tamamdır hocam. Dilek hocam, son düşüncelerinizi kapanışı alabiliriz sizden.
Hocam bugün sunum için konu edindiğim bu dört kavram hayatımızda olmazsa olmazlar ve unutulmaya maalesef ki yüz tutmaya başladı bu duygular. Söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Zaten sunumda bütün duygu düşüncelerimi aktardığımı düşünüyorum. Yani hayatımızın daha yaşanılabilir, nezaketin, hoşgörünün, sabrın ve tahammülün daha da artacağı bir dünyadır hayalim. Herkese katılımından dolayı çok teşekkür ederim. Beni böyle özel bir günümde, güzel bir günümde yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. İyi ki buradayım. Çok mutluyum sizinle olduğum için. İyi akşamlar herkese.
Teşekkür Biz teşekkür
İyi ki geldiniz hocam, iyi ki doğdunuz, iyi ki birlikteyiz. Nice sağlıklı güzel yaşlara sevdiklerinizle beraber.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Mutlu yıllar canım arkadaşım.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Siz kapatabilirsiniz.